Herkese merhaba, SerbestAtış'a hoş geldiniz. Güzel bir hafta dileyerek hemen neler var bakalım. Uyuşturucu operasyonu, fuhuş operasyonlarında gözaltına alınanlar var. Onlarla ilgili haberler geliyor. Ekrandaki kişi Hürriyet yazarıymış. Cihan Şenözlü, bu işte lifestyle influencer diye. Bunlar hep maske kimliklermiş. İşte fuhuşa yardım ve yataklıktan tutuklandı. Hayyam Garipoğlu'nun oğlu Kasım Garipoğlu ile ilgili de yakalama kararı vardı. O yurt dışında farklı ülke pasaportu da varmış ama onun şoförünü tutukladılar. Çok büyük ihtimalle bu tür isimlerle alakalı operasyonlar devam edecek. Kim diyor bunu? Savcılığın basın bürosu A Haber söylüyor. Üç büyük kulüpten bir yönetici alınacakmış. O da sorgulanacakmış. Hafta sonu Saadettin Saran yurt dışından gelmişti. Adli kontrolle serbest kalmıştı ama böyle medyada bütün özel hayatı, yazışmalar, işte Rümeysa Cebeci ile alakalı zerre kadar suç unsuru içermeyen şeyler yazıldı, çizildi. Bununla alakalı tabii Fenerbahçe Başkanı olunca iş başka bir yere kayıyor. Yani Fenerbahçe Başkanı'nı Erdoğan'a sormadan ifadeye çağıramazsın. Saadettin Saran'a dokunmuşlar. Şimdi testler pozitif çıkarsa ne olacak? Bir kere sporun iddiasına aykırı. Yani bir spor kulübünün başkanı uyuşturucu kullanırken pozitif çıkarsa ne olacak? Bunlar hep ileride konuşacağımız şeyler. Örnekler verdi, test örnekleri verdi. Genelde test diğer sanatçılara, mankenlere, işte oyunculara yaptıkları bu adli tıptan sonra serbest bırakılıyordu. Saadettin Saran'ı geri çağırdılar. Başka kimi geri çağırdılar birazdan bakacağız. Taraftar çok aldırış eder mi? Etmez. Yani <laughs> bu da herkes kendi armasını savunuyor. Saadettin Saran da pozitif de çıksa sonuçlar ben Fenerbahçe camiasında bir şey tepki olacağını zannetmiyorum. Bu arada Ali Koç da destek vermiş. Şimdi Rümeysa Cebeci, bu Habertürk spikeri artık herkes tanıyor. Saadettin Saran ifade verdikten sonra bir kez daha adliyeye getirildi. Herhalde şunu dediler, bak akıllandın mı? Tutuklanmıştı biliyorsunuz, ilk başta gözaltından sonra serbest bırakılmıştı. Birkaç gün sonra tutuklandı. Şimdi bir kez daha adliyeye getirmişler. Ya ifadesini değiştirmeye geldi, ya itirafçı, ya yeni şeyler söylemeye geldi, ya da burnu sürtülüp sürtülmediğine baktılar. O yüzden çok daha yeni ifşaatlar gelebilir. Bundan emin olun. Bu arada bu kız neden tutuklu da aynı şeyi beraber yaptıkları insanlar serbest? O da enteresan. Hadi Mehmet Akif'i örgüte soktular. Bu kadın şimdi örgüt üyesi mi? Akif'in örgütüyle beraber suç işlemek için bir araya gelmişler. Hangi suçu işliyorlar? Uyuşturucu işte kolaylaştırma vesaire. Hepsi öyle. Serbest bırakılanlar da aynı suçlama var. Bu niye tutuklu? Evet, bunlara tabii bunların sebepleri hiç önemli değil. Yani Zihni Çakır tutuklanmış, sebebini bile insanın <laughs> merak etmiyor çünkü belli. Artık şunu söyledi, bunu söyledi değil. En talihsiz tutuklanan Murat Övüç denen böyle bir <laughs> efemine kişi vardı biliyorsunuz. Kabarelerde çıkıyor. En çok ona üzüldüm. Böyle başörtü takarak videolarını 2 yıl 3 yıl önceki videolarından tutukladılar. Bence tek haksız tutuklanan o. Dün mecliste kavga dövüş bütçeye geçirdiler.
Mustafa Varank'ın şeyiyle böyle provokasyonlar oldu. Sonra vur arazi, diğer görüntüler de var. Varank hemen arazide oluyor. Bahçeli etten duvar örüyor MHP'liler. Meclise alışık olduğumuz görüntüler. Bugün İmralı heyeti Özgür Özel'i ziyaret edecek. Daha önce Gülşah Durbay'ın vefatından dolayı ertelenmişti. Bugün bir araya gelecekler. ÖzgürÖzel demişken ÖzgürÖzel hafta sonu Edirne'deydi. Konuşmasında neler söylediğinden daha ziyade bir ifadesi var ki çok tepki çekti. Böyle diyor ki Edirne'liler, Meriç'i tutun. 15 Temmuz'dan sonra FETÖ'cüler buradan geçti. 2000 FETÖ'cü yakalandı. İşte Erdoğan'ları kastediyor. Bu darbeciler saray ekibini kastediyor. Onlar kaçmasın. Size emanettir bu şehir. Şimdi ÖzgürÖzel kim terörist? Bunlar mı? Meriç'te hayatını kaybeden onlarca insan var. Tarihine bakarsanız yüzlerce insan o Meriç'in soğuk sularında hayatını kaybetti. KHK'lı öğretmenler. Ekranda ben bir tanesini gösteriyorum sadece. Çocuklar, bebekler öldü. Hala cesedi bulunamayan bebekler var. Bunlar mı terörist? ÖzgürÖzel. Şimdi Meriç'ten çıkıp Türkiye'yi terk etmek zorunda kalmış bir insan olarak ben çok kişisel olarak çok ağır sözler söyleyebilirim ama daha çok üzülüyorum. Bunlar başımıza sadece AKP iktidarda olduğu için değil, CHP ana muhalefet partisi olduğu için geliyor. Buna emin olun. Bu çapsızlıktan dolayı. Ne oldu hani ya hepimiz kurtuluş yok tek başına, ya hepimiz ya hiç kimse falan bir sloganları vardı. Yakışıyor mu bunlar? Ne kadar ayıp. Bakın Eren Keskin insan hakları aktivisti neler diyor. Oradan yüzlerce insan kaçtı tırnak içerisinde demokrasizlikten, kötü muameleden, işkenceden, ifade özgürlüğüne vesaireden kaçtı. Meriç'te kayboldu. Nasıl bir yanlış konuşma. Cemaatle alakalı rejim dilini konuşan Akın Olgun bile artık dayanamamış. Meriç Nehri yüzlerce masum insana mezar olmuş bir yer. Suçlu, suçsuz ayırmadan insanları devlet değirmenine atan hukuksuzluktan kaçan insanların çığlıkları var o nehirde. Kendi acınızı ağlayıp başkalarının acısını hissetmemek, zulmedenin vicdansızlığında ortaklaşmaktır aynı zamanda. Evet, sen saray dili kullanacaksan, <laughs> sarayın argümanlarını kullanacaksın, o zaman sarayın yargısına da razı olacaksın. Sen kimsin ki bana terörist diyebiliyorsun? Yani haddini bil ÖzgürÖzel. O zaman bu mahkemenin verdiği bütün kararlarda en aşağılık şeyleri yapanlar sizlersiniz. Hırsızlığı yapan, delegeyi satın alan, delegeyi satın alarak o koltukta oturan, yargı bunu söylüyor. Sen bana saray yargısının verdiği kararlarla, suçlamalarla terörist diyorsan en aşağılık şeyleri size için söylüyorlar. Dokunulmazlığın var diye <laughs> dışarıdasın şu an. Ekrem İmamoğlu gitti. Mansur Yavaş'a dün izni verdi İçişleri Bakanlığı. Senin dokunulmazlığın var diye ki Tayyip senin karşısında istiyor. Niye acaba seni istiyor? Böyle ergen ergen sözler.
Üzülüyorum. Yani aslında çok daha ağır konuşulabilir ama Türkiye'de muhalefetin geldiği nokta bu işte. Böyle birlik beraberlik yapması gerekirken, haksızlığa uğramış insanların yanında durması gerekirken Meriç'i tutun diyor. Orada bu ölen çocuklara yazık. Bunların ahı bulsun sizi. Ne diyeyim artık? <laughs> Yani çok daha ağır konuşmak istemiyorum. Cemre Birant. Meriç'te bebekler öldü ÖzgürÖzel. Bu ne biçim konuşma? Nezaketle bitirmiş. Bakın İmamoğlu dün bir tweet attı. Eşinin ailelere dayanışma toplantısında bir çocuk gözüne ilişmiş. Makam şoförünün çocuğu. Makam şoförü hapiste. Diyor ki ya yargı tutsak olur mu? Bebekler, aileler, hasta tutsaklar. Bak <laughs> genel başkanı ne diyor? İçeride hapisteki Cumhurbaşkanı adayı ne diyor? Ne ile şey yaptılarsa başlarına geldi, imtihan oldular. Yazık, bu çocuğa yazık değil mi yani? Böyle bütün herkesin hakkını hukukunu savunmak varken bu insanlara terörist diyorsun. Daha geçen gün Brüksel'deydin. Daha 2 gün önce AHİM karar verdi. CHP raporunda demiş ki meclise verdiği AHİM ve AYM kararları uygulansın. Binlerce insan hakkında karar verdi. Ağızlarına bile almıyorlar. Sonra ya hep beraber ya hepimiz Türkiye'nin partisiyiz. Artık biz salon partisi değil, sokakların partisiyiz. Hayır. Maalesef öyle değil. Bu da İmamoğlu'nun paylaştığı tweet değerli izleyiciler. Dün Kenya'da bir öğretmen, ya yıllardır yurt dışında bir öğretmen, Türkiye ile ilgisi alakası yok. Türkiye iade edilsin diye girişimde bulunuldu, gözaltına alındı. Daha önce Kenya'dan 4 kişi kaçırılmıştı. Bu kişi ailesiyle gözaltına alındı. Allah'tan eş ve çocuğu bırakıldı ama kendisinin Türkiye'ye şey yapma riski var işte. Öğretmenleri terörist ilan eden bir devlet. İşte Özgür Özel'in devleti. Özgür Özel'in devleti bunlarla uğraşıyor. Sonra geliyor diyor ki ben yurt dışında her yerde hakkımızı savunuruz. Sana helal olan bize haram olamaz. Yo, sen bu Erdoğan'ın saray yargısının ağzıyla bana ben Meriç'ten çıktım terörist diyorsan seninle alakalı her iddialıyı da ben o zaman doğru kabul edip konuşmak zorunda kalırım. Biraz mantıklı ol. Hakan Fidan'la alakalı iddialar, demeçler devam ediyor. Şimdi Galip Ensarioğlu, AKP'nin Diyarbakır Milletvekili dedi ki politikayı Cumhurbaşkanı belirler. Ya iradesine aykırı tavır gösteren kişi görevi bırakır ya da görevden alınır. Yani Hakan Fidan'ı direkt ateş etti. Bu öyle kolay kolay olmaz. Öyle Hakan Fidan'a eski bir uzun bir dönem MİT Başkanlığı'nda yapmış. Dışişleri Bakanlığı'na da olan bir koltuktaki bir insanı bunu öyle AKP içinden biri kolay kolay söylemez. Bu yavaş yavaş Hakan Fidan'ın o önündeki bu koruma kalkanlarının azaldığını gösterir. Şamil Tayyar destek çıkmış. Hayır. Hakan Fidan Cumhurbaşkanı'na aykırı bir şey söylemiyor. Söylediğinin şöyle bir haklılık yanı var. Böyle iyi polis, kötü polis oynuyorlar. Bir takım işte Erdoğan ılımlı mesajlar veriyor Suriye'de SDG'ye mazlum diye. Hakan Fidan sert gidiyor. Bence bu bir görev dağılımı. Yoksa Hakan Fidan'ı şu an için Konjonktürde Erdoğan'ın ramına bir siyaset yürütmesi mümkün değil. Bazı ulusalcılar işte daha kökten milliyetçiler diyelim, Hakan Fidan'a destek veriyorlar işte Türkiye'nin çıkarlarını esas savunan o, diğerleri işte bölücülerle işbirliği yapıyor gibi de bir çatlak var. Erdoğan yiyeceği adım böyle son dakikaya kadar sırtını sıvazlar. O yüzden ben Hakan Fidan'la alakalı ki planlar var. Bütün bu son operasyonun hepsinin Bilal'in önünü açmak, Hakan Fidan'ı biraz daha geriye itmek ve en sona tasfiye etmek olduğundan eminim. Ama öyle böyle yedire yedire insanlara böyle galip ensarlığında konuş, Hakan Fidan hedef al falan olmaz. Ben de Hakan Fidan'ın şu an Erdoğan'dan da aykırı bir şey söyleyeceğini zannetmiyorum. Çok dikkatli gider. Yıllardır beraber çalışıyorlar. Süleyman Soylu bile neler söylemiş hatırlıyorsun. Erdoğan'ın ne yalakalıklar yapmış. Öyle kafalarını kaldırılacak bir pozisyonda değil. Evet, sağlığıyla ilgili sıkıntılar var ama o kadar da değil. Bu arada Veliaht geliyor. İslam'ın sancakları milletin torunlarıyız. Öyle her vesile o taşıya konuşuyor artık Bilal. Vahap TV'de gençlerin sorularına cevap vermiş. Ne zaman şöyle bir soru geldiyse nasıl yorulmuyorsunuz falan <laughs> geldiyseniz hemen o ortamı terk edin. Ne kadar şey böyle vıcık vıcık bir ortam. Nasıl yorulmuyormuş, bu kadar tempoda nasıl koşturuyorlarmış artık. Babası için sorulan bunlar da soruluyor. Daha yaşı kaç bu? Nereye yorulacak? Yorulmadan yatmak bence Müslümana yakışmaz demiş Bilal Erdoğan. Ne büyük bir söz değerli izleyiciler. Evet, ÖzgürÖzel kızdırdı sabah sabah, insanın canını sıktı. Ama yani daha çok ağır şeyler söylenir de biz bu ekranlarda bu kadarını söylüyoruz. Siz ekranlarda ne söylüyorsanız ben de altına imza atıyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.